Mola Saati programı Burhaniye gezmeye devam ediyor sevgili izleyiciler. Şimdi Arzu seni güzel bir yere getirdim. Burhaniye'de bu yer yok. Hiçbir yerde yok.
Burhaniye'de bu yer yok. Düşünsem acaba neresi? Burhaniye'de olmayan bir yer.
Bir kuş düşün. Kuşun içinde yemek yiyeceksin, çay içeceksin. Ama bu kuş sabit bir kuş.
Başka?
Uçmuyor.
Kuş diyorsun.
Evet.
Yalnız kuşta yemek ne arasın? Yalnız biz kuşun üzerinde ne işimiz var?
Gözünü kapat, arkaya bak.
Şöyle gözümü kapatayım.
Arkaya. <laughs> Arkaya bakacağım.
Gözümü kapatıyorum. Şöyle bir dönüş alayım. Hemen şöyle.
Dön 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 dön.
Aa! Yalnız arkamda kuş değil.
Bu uçak yani, bildiğin uçak var.
Kocaman, kocaman, kocaman bir kuş var. Doğru söylüyorsun. Aslında kuş değil diyorum ama bu demirden yapılan bir kuş.
İstersen içeriye girelim. İçeride sürpriz lezzetler var.
Oynar yüreğim, yar seni görünce oynar yüreğim. Canımsın feslikanımsın, ben ayrılamam. Yarın tatlı yanağından ayrı kalamam. Canımsın feslikanımsın, ben ayrılamam. Kucak kucak uyur.
Mola Saati programı devam ediyor sevgili izleyiciler. Şimdi bu mucizenin içindeyiz aslında. Burası bir uçuş noktası mı diyelim, restoran mı diyelim, hayaliniz mi diyelim? Nereden başlayalım Ali Bey?
Her üçünü de burada takdim edebiliriz. Birincisi hayalimdi, ikincisi restoran, üçüncüsü aynı zamanda uçuş ama lezzete uçuş.
Yalnız uçuş moduna alınmış bir vaziyetteyiz şu anda.
Evet, lezzet.
Uçuş yok ama uçaktayız şu anda biliyorsun Ali. Burası alışılagelmiş restoranların dışında olan bir yer.
Yalnız biz İstanbul'a gidecektik. Yanlışlıkla yanlış havalanına mı geldik diyecektim ama tabii biz midemizi tamamen bayram ettirmek için buradayız. Peki sizden biraz dinleyelim. Biraz öncelikle sizi bir tanıyalım.
Ben Ali Akbulut, aslen Balıkesir Savaştepe ilçesindenim. 40 yıldır yurt dışındayım. O yüzden değişik Avrupa ülkelerinde gördüğüm bir uçak restoran modeline 15 sene önce kendi memleketimde uygulayayım diye girişimde bulundum. Ama dediğim gibi istediğimiz uçağı istediğimiz zaman bulamadık. Uçak bulduk, ufak dedik, uçak bulduk, eski dedik. Sonunda 2016 yılında bu uçağı Türk Hava Yolları envanterine çıkmış olan uçağı alarak orada parçalattırıp kestirip nakliyesini buraya yaptırdık ve burada tekrar montaja getirdik. 6 ay gibi uzun bir süre çalışmanın sonucunda da gördüğünüz gibi bu vaziyete gelmiş oldu.
Peki burada sadece restoran olarak mı hizmet veriyorsunuz yoksa normalde özel günler ve gecelerde toplantılarınız oluyor mu?
Tabii restorantımızda şu anda sadece restoran olarak değil, Toplu nişan, düğün, sünnet organizasyonları yapıyoruz. Ayrıca haftanın perşembe günleri kadınlar matinesi yapıyoruz. Bunun haricinde yapacak olduğumuz projelerin içinde yine çocuklu aileler için hayvanat bahçesi ve aquaparkla yüzme havuzu yapmayı da planlıyoruz.
Planlıyorsunuz. Hülya Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Eşimin bu düşüncesine katılıyorum. Her zaman destekçisiyim, yanındayım. Güzel bir proje. Bütün insan, evet.
Hayalin peşinde gidiyorsunuz.
Her başarılı erkeğin arkasında muhakkak bir bayan vardır.
<laughs>
Özellikle her zaman da bunu vurguluyoruz.
Peki Ali abi, burada Türkiye'de var mı böyle bir konsept?
Var ama bu kapasite değil. Onlar daha ziyade hani görsellik amacıyla bu kapasitede içinde bu tür organizasyonu yapabileceğimiz bir uçak Türkiye'de değil, dünyada bile yok.
Ali Bey, ben biraz araştırdığım kadarıyla sadece burada memleketinize özgü yöresel lezzetler bulundurmuyorsunuz. Burada dünya mutfağını bulunduruyorsunuz.
Ve dünya mutfağı ve bu konuda çok iddialıyız. Avrupalıların bile kendi evinde yiyemeyeceği yemek çeşitleri, farklı lezzetler her zaman
Yani şöyle diyebiliriz, yani buraya geldiğinizde tamamen yüzünüz gülerek çıkacaksınız.
emirlerinde.
O sloganınızı söyler misin son olarak?
Mutlaka, mutlaka lezzete uçuruyoruz.
Ne oluyor? Lezzete uçurmak için Burhaniye bekliyoruz.